Oh misler gibi oldu oğlum.
Saatler olsun.
Halası, bu sünnet olmamış bilin mi? Buna Baran abisininki gibi böyle davullu, zurnalı, şenlikli bir düğün yapalım ha? Oy babaannen kurban olsun sana. Oh kuzum. Melek, kız bu babasına ne kadar benziyor değil mi?
Baran'ın küçüklüğüne daha çok benziyor ana.
Koş sandıktan Baran'ın ufaklık kıyafetlerini getir. Üstünden çıkarttıklarında bir güzel yıka as.
Tamam ana.
Misler gibi oldu. Oy babaannesinin bir tanesi Murad'ımın nuru.
Orada nasıl kalacaklar ki? Hiçbir şey yok.
Kız Fırat abi de kalıyor olmasın bunlar?
Saçma sapan konuşma. Dayım hayatta evine almaz onları.
Ne bileyim, her bir şeylerle koşup duruyor ya, ondan dedim.
Kim neye koşuymuş, ha?
Ebru yengeler de nerede kalıyorlar diye konuşuyorduk da.
Ne yengesi? Yenge deme şu kadına. Beni bir daha söyletmeyin. Ne buraya adım atacaklar, ne de lafları geçecek gayrı. Haydi afiyet olsun.
Allah Allah, Murat abinin de hiç mi hatırı yok ya?
Özlem, senin çenen çok düştü bu aralar. Fazla konuşma.
Kendal, hadi anası neyse. Ya torun?
Ne o ana? O dilsiz çocuğa pek mi kanın kaynadı? Senin gerçek bir torunun var, o da Baran'dır.
Asım da torunu.
Elbette torunum. Hem de ilk göz ağrım.